Düşünüp daldıkta her gece hemen hayaliniz gözüme geliyor oğlum. Ölürken helallik istemem bizden, ciğerimi söküp yakıyor oğlum. O kara deprem aldı elimden sizi. Toprak çürütmüştür gül teninizi. İçimdeki sızı yatırmaz beni. Her gece uykumu bölüyor oğlum. Bazen hanım öbür tarafa yönünü dönüp ağlıyor. Ben bu tarafa dönüp yönümüzü ağlıyoruz. Her insanın kalbi zannedersem 250 gram falan ağırlığında. O kadar yüreğe bu kadar yük olmaz. İşte deprem oldu. Yer altında düştüğümüz yer, yani bir sandalyenin yüksekliğine kadar düşünün. O kadar yere sıkıştık biz. Emrecan bizim yanımıza düşmüştü. Onun sesini duyuyorduk. Alican diye bağırdım ben. Ses yok. Alican diye bağırdım, bir daha ses yok. Ama Emrecan, baba zehirlendik, gaz kaçağı var. Oğlum gaz kaçağı olsa biz de duyardık. Teselli ediyoruz. İşte oğlum sen sporcusun, sen dayanırsın, sen yiğit adamsın. Çocuğun yaşama tutunması daha kendini tutar diye bir delik açın, bir hava deliği açın, bir ışık gelsin diye içeriden dışarıya bağırıyorum ben. Baba anne ben dayanamıyorum dedi. Ben öleceğim dedi. Oğlum dua et dedik. Bizden helallik istedi yavrum. Hakkınızı helal edin dedi. Sonra şehadet kelimesi getirdi. Anneme iyi bak dedi bana. 5 dakika sonra da zaten çocuktan ses soluğu kesildi. Baba biz okuyacağız. Elimiz ekmek tutacak. Biz garip kuraba çocuklara burs vereceğiz baba demişlerdi bana. Devletimiz sağ olsun vefat edenlerin kişi başı para vermişti. Sivas'ta bir üniversite çocukların yatılı kaldığı bir yer varmış. Oraya bağışladık.
Yokluk göçürmedi bizi mahalleden. Bilsem gitmez miydim kaçıp buradan? Şu gönüllü garip baban derdinizden her gün 100.000 kere ölüyor oğlum.